قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري.
Eser Âhir Zaman Müslümanına Notlar. Yazar Muhammed İmamoğlu. yedinci Bölüm. üç. Müslümanların İcması. Raşid halifelerin ilk döneminden bugüne kadar selefin eserlerini, halefin haberlerini incelediğimizde kalbinde zerre kadar iman, birazcık samimiyet ve ihlas bulunan hiçbir alimin bizatihi sünnete yapışmayı, onunla delil getirmeyi ve gereğince amel etmeyi inkar ettiğini görmemekteyiz. Bilakis onların sünnete sımsıkı sarıldıklarını, onun çizdiği istikamette hareket ettiklerini, başkalarını sünnetle amele teşvik ve ona muhalefetten men ettiklerini, kendileri ve başkaları için hükümlerinde ona dayandıklarını, sünnete muhalefet eden veya onu hafife alanlara şiddetle karşı çıktıklarını, onu Kur'an'ın tamamlayıcısı ve bir açıklayıcısı gördüklerini görmekteyiz. Sahabe-i kiramdan başlayarak ümmetin seçkin alimlerinin bu konudaki görüşlerini kronolojik tarihe göre sıralamaya çalışalım. Resul-i Ekrem Efendimiz'den dersini tam alan sahabe sünnete tam riayet etmiştir. Onlar da sünnetin önemine dikkat çekmişlerdir. Sahabe-i kiramın büyüklerinden Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh şöyle demiştir. Muhakkak ki en güzel söz Allah'ın kitabıdır. En güzel yol da Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en kötüsü de dine aykırı olarak sonradan çıkarılanıdır. Abdullah bin Yezid anlatıyor. Bir gün insanlar Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'ın başına toplanarak soru sormaya başladılar. İbn Mesud kendilerine şöyle dedi. Öyle bir zaman geçti ki biz o zaman ne hüküm verdik ne de bu konumdaydık. Sonra Allah Teala gördüğünüz gibi bize bu dini tebliğ etmemizi takdir buyurdu. Artık bugünden sonra içinizden kime hüküm verme işi tevdi edilirse önüne gelen meseleyi çözmek için önce Allah'ın kitabına baksın.
Allah'ın kitabında cevabı olmayan bir iş geldiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine baksın. Eğer önüne Allah'ın kitabında ve Resulünün sünnetinde bulunmayan bir şey gelirse salihlerin verdiği hükme göre hüküm versin. Şayet hiçbirinde de cevap bulamazsa kendi görüşüyle içtihat etsin ve ben korkarım, ben çekinirim demesin. Şüphesiz helal açık, haram bellidir. İkisi arasında bir takım şüpheli şeyler bulunmaktadır. Şüpheli şeylerle karşılaştığında seni rahatsız edeni bırak, kalbinin rahat ettiğini al. Allah Resulü'nün çevresinde bulunan sahabiler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emir ve nehirlerine bağlanmış, ibadat, muamelat ve diğer bütün işlerde onu izlemişlerdir. Ancak Resulullah'ın şahsına münhasır olduğunu bildikleri hususları müstesna tutmuşlardır. Bu bağlılık öyle bir düzeye varmıştı ki sebebini bilmeden veya illet ve hikmetini sormadan Resulullah'ın yaptıklarını yapıyor ve terk ettiklerini de terk ediyorlardı. İbni Ömer radıyallahu anhuma anlatıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem altından bir yüzük edindi. Bunun üzerine insanlar da altın yüzük edinmeye başladı. Sonra Allah Resulü ben artık bunu ebediyen takmayacağım diyerek onu attı. Bunun üzerine insanlar da yüzüklerini attılar. İşte en hayırlı dönemin insanların sünnet-i mutahharaya gösterdiği hassasiyet bu tarzdaydı. Sahabe, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme tam olarak itaat edip onun emir ve nehirlerine uymuş, onun hükmüne teslim olup, onun davranış ve hayat tarzına bağlı kalmış ve onun sünnetini öğretme konusunda son derece istekli ve hırslı davranmıştır. Bu hassasiyet Resulullah'ın hayatıyla sınırlı kalmamış, vefatından sonra da devam etmiştir. Bunun devam ettiğini gösteren birkaç örnek vermek yerinde olacaktır. Kabise bin Züeyb anlatıyor. Ninenin biri Hazreti Ebubekir'e gelip mirastan pay istedi. Hazreti Ebubekir, Allah'ın kitabında sana ait bir pay yoktur. Peygamberin sünnetinde de senin durumunla ilgili bir şey bilmiyorum. Sen dön git, ben bunu insanlardan sorayım deyip konuyu insanlara sordu. Mugire kalkıp şöyle dedi. Ben Allah Resulü'nün nineye altıda bir verdiğine şahit oldum. Hazreti Ebubekir bu konuda sana eşlik edecek kimse var mı diye sordu. Bunun üzerine Ensardan Muhammed bin Seleme kalkıp Mugire bin Şube'nin söylediklerine benzer şeyler söyledi. Hazreti Ebubekir söylenen hükmü uygulayıp nineye altıda bir pay verdi. Kadı Şüreyh Hazreti Ömer'e bir mektup yazıp ona bir takım şeyleri sorar.
Karşılığında Hazreti Ömer şunları yazar. Allah'ın kitabındakilerle hükmet. Şayet Allah'ın kitabında yoksa Allah Resulü'nün sünnetiyle hükmet. Şayet Allah'ın kitabı ve Resulü'nün sünnetinde yoksa salih kimselerin verdiği hükümlerle hükmet. Şayet Allah'ın kitabı ve Resulü'nün sünnetinde olmayan ve salih kimselerin hakkında hüküm vermediği bir konuysa dilersen öne geçip hüküm verebilirsin, dilersen hüküm vermekten çekinebilirsin. Ben şahsen hüküm vermekten çekinmeni daha uygun görüyorum. Allah'ın selamı üzerine olsun. Hasan Basri rahmetullahi aleyhin aktardığına göre sahabeden İmran bin Husayn radıyallahu anh arkadaşlarıyla oturduğu bir sırada içlerinden biri şöyle der. Bize sadece Kur'an'dan bahsediniz. İmran adama yaklaş der. Adam yaklaşınca şunları söyler. Söyle bakalım. Şayet seni ve arkadaşlarını Kur'an'la baş başa bırakırsak, onda öğle ve ikindi namazlarının dört, akşamın üç rekat olduğunu ve sadece ilk iki rekatında kıraatin bulunduğu şeklinde bir bilgiye rastlayabilir misiniz? Şayet seni ve arkadaşlarını Kur'an'la baş başa bırakırsak, onda Kabe tavafının yedi olduğunu, Safa ve Merve'yi tavaf etmeye dair bilgi bulabilir misiniz? İmran şöyle devam eder. Ey insanlar! Bizden hadis alınız. Allah'a yemin olsun ki böyle yapmazsanız dalalete düşersiniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin vefatından sonra Hazreti Ömer tarafından Kufe'ye irşat için gönderilen Abdullah bin Mesud radıyallahu anh mescitteki bir sohbetinde Allah dövme yapana ve yaptırana, güzelleşmek için yüz ve kaşlardaki tüyleri yoldurup Allah'ın yarattığını değiştirene ve bunu yapana lanet etsin dedi. Bu sözler kendisine ulaştığında Ümmü Yakup isimli bir kadın hemen onun yanına geldi ve ey Ebu Abdurrahman, senin böyle söylediğini işittim. Bunun aslı nedir dedi. İbn Mesud radıyallahu anh kadına dedi ki Resulullah'ın lanet ettiklerine ben niçin lanet etmeyeyim? Hem bunlar Kur'an'da da var. Kadın dedi ki Mushaf'ın hepsini okudum. Fakat bu senin söylediklerini bulamadım. İbn Mesud iyice okumuş olsaydın bulurdun. Zira Allah Teala peygamber size neyi verdiyse onu alın, neyi yasaklarsa ondan da sakının. Haşr suresi yedinci ayet buyurmadı mı şeklinde cevap verdi.
Bunun üzerine kadın, ben şu anda senin hanımlarının da bunları yaptıklarını tahmin ediyorum dedi. İbn Mesud radıyallahu anh de git bak dedi. Kadın gitti baktı, geldi ve onlarda böyle bir şeyler görmediğini söyledi. İbn Mesud radıyallahu anh şöyle dedi. Şayet eşim böyle olsaydı onunla bir arada bulunmaz, ayrılırdık. Bir şahıs tabiinin büyüklerinden Mutarrif bin Abdillah el-Basri'nin yanında bize hadis anlatıp durmayın, sadece Kur'an'da geçenlerden bahsedin deyince Mutarrif ona şöyle der. Vallahi biz hadisleri Kur'an'ın yerine anlatmıyoruz. Bilakis hadisleri anlatmaktaki gayemiz Kur'an'ı bizden daha iyi bilenin açıklamalarını anlatmaktır. İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin yanında hadis okunurken biri içeri girer ve bırakın bu hadisleri der. İmam da ona kızar ve sünnet olmasaydı hiçbirimiz Kur'an'ı anlayamazdık der. İmam Şafii şöyle demiştir. Resulullah'ın sünneti ya vahiydir ya vahyin beyanıdır ya da Allah'ın kendisine tevdi etmiş olduğu bir durumdur. Bu kendisine has kıldığı nübüvvete ve buna dayalı olarak ilham ettiği hikmete dayanır. Sünnet hangi yaklaşım esas alınırsa alınsın Allah insanlara Resulullah'a itaat etmelerini farz kılmış ve sünnetin gereğiyle onları ilzam etmiştir. Sünnet Kur'an'ın açıklamasıdır. Bu açıklama ise ya Allah'tan gelen risalet yoluyla ya ilhamla ya da kendisine tevdi eylediği bir emir ile gerçekleşir. İmam Şafii bir gün Mescid-i Haram'da oturmuş sohbet ediyordu. Bana soracağınız her şeyin cevabını Kur'an'dan verebilirim dedi. Orada bulunanlardan birisi ihramda iken eşek arısı öldürmenin hükmü nedir diye sordu. Hazreti İmam bir şey gerekmez diye cevap verince soruyu soran bu Allah'ın kitabının neresinde var dedi. İmam Şafii Resul size neyi getirmişse onu alın. Neden de yasakladıysa ondan sakının. Haşr suresi yedinci ayetini peşinden de mevzu ile alakalı hadis-i şerifi senediyle birlikte okuyarak meseleyi çok güzel bir biçimde açıklar. Tabiunun büyüklerinden Eyüp Es-Sahtiyani şöyle der. Bir adama sünnetten bahsettiğiniz zaman şayet adam bunu bırak bize Kur'an'dan bahset diyorsa bilmiş ol ki o haktan sapan ve saptıran bir kimsedir.
Evzai, Mekhul, Yahya bin İbni Kesir ve daha pek çok kimse şöyle söylemiştir. Kur'an'ın sünnete olan ihtiyacı, sünnetin Kur'an'a olan ihtiyacından daha fazladır. Sünnet kitaba hükmeder ama kitap sünnete hükmetmez. Fadıl bin Ziyad der ki, Ahmet bin Hanbel'e sünnet kitaba hükmeder sözü sorulduğu zaman onun şöyle dediğini işittim. Ben bu ifadeyi kullanmaya cesaret edemem. Ancak şunu söyleyebilirim. Sünnet kitabı tefsir edip tanıtır ve onu beyan eder. İbn Hazm şöyle der. Bizim Allah'tan Resulüne gelen vahyi iki kısma ayırmamız doğru olur. Birincisi nazmı, tertibi itibariyle muciz olup ibadetlerde tilavet olunan vahiydir ki bu Kur'an'dır. İkincisi de rivayet edilip nakledilen ve nazmı itibariyle muciz olmayan fakat okunan vahiydir ki bu da Resulullah'tan bize gelen hadislerden ibarettir. Allah birinci tür vahiy olan Kur'an'a uymamızı emrettiği gibi ikinci tür vahye uymamızı da emretmiştir. Vahyin bu iki tür arasında bir fark yoktur. Kur'an ve sahih hadisler birbirine bağımlı olup Allah'tan olma bakımından aynıdırlar. İtaat edilmesi gerektiği açısından da ikisinin hükmü aynıdır. Şeyhülislam İbn Teymiye şöyle der. Şu husus iyice bilinmelidir ki ümmetin genel kabulüne mazhar olmuş hiçbir imam, küçük veya büyük herhangi bir konuda bilerek sünnete muhalefet etmiş değildir. Zira müçtehitler Allah Resulüne itaatin gerekliliği ve peygamber dışında herkesin sözünün alınıp terk edilebileceği konusunda müttefiktir. İmam Kurtubi bana Kur'an-ı Kerim ve onun bir misli hüccet olmada eşdeğer bir benzeri daha verilmiştir hadisinin anlaşılmasıyla ilgili iki ihtimali sıralar. Bana Kur'an ve benzeri verildi sözünün iki anlamı vardır. İlki okunan zahiri vahiy yani Kur'an, ikincisi okunmayan gizli vahiy yani sünnet. Diğer bir ihtimal ise Kur'an okunan zahiri vahiy ve onun benzeri hükmünde kitapta bulunanları açıklama izni. Dolayısıyla Kur'an'ın emirlerine uymak nasıl vacip ise sünnetin emirlerine de uymak vaciptir. İmam Şevkani bu konuda şöyle der. Sünnetin delil oluşu ve hüküm koymada müstakil oluşu dini bir zorunluluktur. Bunu ancak İslam'dan nasibini almayan kimseler muhalefet ederler.
Günümüz alimlerinden Muhammed Ebu Şehbe, hüküm çıkarmada sünnete başvurmak, Kur'an'a başvurmak gibi zorunludur. Sahabe, Allah onlardan razı olsun, sünnet ve hadisin dinde delil olduğunda, özellikle Kur'an'da bir aslı olmasa bile ve onunla amel hususunda icma etmişlerdir. Onlardan hiçbirisinin bu icmaya muhalefet ettiğini de bilmiyoruz. Onlardan birisi yeni bir durumla karşılaştığı zaman önce hükmünü Allah'ın kitabında arardı. Bulamazsa sünnete başvururdu. Orada da bulamadığı takdirde Kur'an, sünnet ve usul çerçevesinde içtihat ederdi demektedir. Günümüz alimlerinden Muhammed Hamidullah da şöyle der. Keyfiyet olarak hadis Kur'an'dan sonra gelir. Mamafi bunun sebebinin bir hadisin sahih oluşunun ispatındaki müşkilat bakımından ileri geldiği tahmin edilir. Yoksa Kur'an bizzat tahsisan ve şüpheye mahal bırakmayacak surette Hazreti Muhammed'in sözünü peygamber kendisini gö- gönderen adına her ne ki söylediyse onun Allah kelamı olarak alınması esası üzerine Kur'an ile müsavi, eşit bir dereceye vaz etmiştir. Son olarak günümüz alimlerinden Yusuf Kerimoğlu hocamızın sünnetin önemi ile ilgili tespitleriyle yazımızı sonlandıralım. Kur'an-ı Kerim'de ve o Resul-i Ekrem kendi heva ve hevesinden söz söylemez. O Kur'an ve onun din hususundaki emri ilka edile gelen vahiyden başka bir şey değildir. Necim suresi üç dördüncü ayetler. Hükmü beyan buyurulmuştur. Resul-i Ekrem'in Kur'an-ı Kerim'de mücmel olarak farz kılınan bütün emirleri ve nehileri sahabe-i kirama mahiyetini açıkladığı bilinmektedir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de zekat farz kılınmıştır. Ancak hangi maldan, hangi süre içerisinde ve ne miktarda verileceği zikredilmemiştir. Resul-i Ekrem zekatla ilgili bütün hükümleri izah etmiştir. Yine hac ibadeti Kur'an-ı Kerim'de mücmel bir ayet-i kerime ile farz kılınmıştır. Bu ibadetin bütün farzları, vacipleri ve nasıl eda edileceği Resul-i Ekrem tarafından izah edilmiştir. Yine cuma namazı Kur'an-ı Kerim'de mücmel bir ayet-i kerime ile farz kılınmış, hangi şartlarda ve ne şekilde eda edileceğini Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem öğretmiştir.
Resul-i Ekrem'in din hususundaki her emrine itaat etmek farzdır. Hiç kimsenin şahsi kanaatini ve aklını esas alarak muhalefet etmesi caiz değildir. Sünnet zanni değil, kat'i bir delildir. Hesap gününü düşünen bir mükellef Resul-i Ekrem'e muhalefet edemez. Dolayısıyla Resul-i Ekrem'in din hususunda söylediği her söz haberi vahitle bile bize ulaşmışsa ona uymak mecburiyetimiz vardır. Heva ve heveslerimize kapılıp kendi aklımızı tercih hakkımız olmaz. Bedir'de savaş yerinin tespiti veya hurma ağaçlarının budanması ile ilgili içtihatları esas alıp sünnet bağlayıcı değildir tezine sarılan modernistler ve belam kılıklı kişiler müminleri saptırmaktadırlar. Ez cümle diyoruz ki Müslüman olan herkesin radina billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin nebiyyen, Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, peygamber olarak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den razıyız ilkesine uygun bir anlayış içinde olması gerekir. Hazreti Muhammed'in bir peygamber olarak algılanması ve onun konumu her zaman dikkat edilmesi gereken bir noktadır. Resulullah'ı izleme ümmet olmanın ilk gereğidir. Bu sebeple ne gerekçe ile olursa olsun İslam'ı sünnetteki yorumu dışında kavramaya ve yaşamaya çalışmak ümmet olmakla bağdaşmaz. Zira peygamber müminler için kendi nefislerinden önce gelir. Ahzab suresi altıncı ayeti Resulullah'ı ve dolayısıyla sünnetinin önemini ve önceliğini gerektirir. Sünnet Yüce Allah'ın ve Allah Resulü'nün ve dahi alimlerimizin nazarında budur. Hakikat bu iken müsteşriklerin peşinden gidenlere on dört asır Müslümanlara yol göstermiş, madeni hakikat olmuş, Efendimiz'e ve Allah'a ulaştıran bir köprü vazifesi görmüş ve Kur'an-ı Kerim gibi nesilden nesile sözle ve yazıyla intikal ede ede bugünlere gelmiş bulunan Resulullah'ın sünneti seniyesine leke bulaştırmaya çalışanlara, Arapça bile bilmeden sadece Kur'an mealleriyle her meseleyi halledeceklerini zannedenlere Allah'ın kitabında sorulduğu gibi sormak istiyoruz. Nereye gidiyorsunuz? Babamız İbrahim aleyhisselamın, ey Rabbimiz, onlara içlerinden senin ayetlerini kendilerine okuyacak, onlara kitap ve hikmeti öğretecek, onları temizleyecek bir peygamber gönder.
Çünkü üstün gelen her şeyi yerli yerince yapan yalnız sensin. Bakara suresi yüz yirmi dokuzuncu ayet duasına dua ile icabet edelim. Ey Rabbul Alemin olan Yüce Rabbimiz, bizleri bizlere rahmet olarak gönderdiğin, bize kitabını ve hikmeti öğreten ve bizi kötülüklerden temizleyen sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan ayırma. Onun Kevser havuzundan içenlerden eyle. Amin.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري.